Dostlar, yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Videomuza geçmeden hemen önce sizden ufak bir ricada bulunayım. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım videomuz başlasın. Canlar, yani şu hidraları pazara atmaya kıyamadım. yirmi altı M'e kadar düşmüş. Yani gerek yok yani. Hiç yaptığım farma değmiyor gerçekten. yirmi altı M'den satacağımızı açalım. İstiyorsa çıkmasın. Kuşak deneyebiliyoruz. Güzel. Ama envanterde yerimiz yok. Şu cadıların dropları var üzerimde. Yalandan bir tane de metal çıkartırsak muazzam olur. Kötü ruhumuz var. Kötü ruhları kullanacağız. Bir tane kuşak deneyebiliyoruz. Süs taşı sandığı oldu. <laughs> altı tane de şey oldu. Ya o fiyattan sa-, satacağıma açarım ya. Gerçekten yirmi altı M'e kadar düşmüş. Ayrıca bir de hani meley sandıkları bile satılmıyor. Allah'tan meleyden kendiliğinden para çıkıyor da. Şuradan kombinasyon diyelim. Yoksa onlar da satılmayacak yani. Nerede diğerini nereye çıkardık biz? Şurada. Attık. O da olmadı. Neyse, sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Aa, bir tane efsunum var. Şuna da sallayayım. otuz üç oldu on şeytan. Ah be oğlum. O on şeytan yerine on delici olaydın ya. Neyse, çöp bu. Değişir. Arkadaşlar şimdi oyundan bir dostumuz bize iki adet item verecek. Biri ateş ayakkabısı, diğeri zodyak yay. İkisini de artı sekize basacağız. Toplam yetmiş ona. Doğrudur yazalım. Şöyle itemleri de göstereyim sizlere. Ateş ayakkabısını aldık. Ee, şöyle bir ayıralım şunu. Bir de zodyak alacağız. Şöyle zodyak yayı da alalım. otuz sekiz ort, beş derece, iki buz. Sanırım kuşaklık ya. Güzelmiş ama. Tamamdır. Hemen artı basma işlemlerine geçelim bakalım. Hazırlıkları tamamladım. Eşyalarını toparladım. İkisini de artı altı. Zaten birini artı altı almıştık. Ayakkabıdan başlayalım. Haydi bakalım. Tek de. Olur öyle. Ee, yaya gelelim. Güzel. Ee, şunu da yedi yapayım. Beraber deneyelim. Şunu ben hemen yapıp geliyorum. Hadi bakalım. Ateşte yedi oldu. Güzel. Şimdi yaydan mı başlasak ateşten mi? Karar veremedim. Ee, en kötü karar kararsızlıktır diyerek. Çok güzel. Ateş ayakkabısını aradan çıkardık. Sen? Olur öyle. Tekrar yedi var mı? Süpersin. sekizi alalım. Bu iş burada bitsin. Bir daha yedi. Tamam. Biraz uğraşalım. Biraz uğraşalım. Şöyle yedi. Adıl bu da sekiz haydi. Yapma Johnny. Haydi. Yeter de. Aa, sandukamız, sandukamız, sandukamız altmış dört, elli beş yetiyor mu? Yetmiyormuş. Hemen bir sanduka. Hadi canım. Hadi güzel yay. Haydi. Haydi aslanım.
Arkadaşımıza da teşekkür ediyorum buradan bana güvendiği için. Hayırlı uğurlu olsun. yetmiş wonumuzu da teslim alalım. Teşekkürler kardeşim bana güvendiğin için, itemleri verdiğin için. Hemen ufak bir hesaplama yapalım sizlerle. Şöyle Gribo'ya iki yüz üstüne bir won verdik. Artı basmalar dahil toplamda on altı won para harcadık. Tüm artı basmalar. İşte Aki, kırmızı zodyak sandukası, mitrili vesaire hepsi. Onun haricinde yirmi adet demirci el kitabım vardı. Toplamda on sekiz tane harcamışız. Bunu da on sekiz won dersek ortalama olarak maliyetimiz otuz üç won kadar, seksen yetmiş won'da bir para kazandık. Ortalama otuz otuz beş won kadar bir karımız var. Tertemiz. Elimize kolumuza sağlık. Biliyorsunuz bir Anka'ya basmıştık. O Anka'yı Kiyanit'e çevireceğiz. Çok yorum gelmiş. Kiyanit'e çevir, Kiyanit'e çevir diye. Gördüğünüz gibi yani tanrıların meyvesi yirmi beş M. Bunları toplayabildiğim kadar toplayayım ben biraz. Böyle bir zaten depomda da var bir on tane falan. Kiyanitleri iki M'den aldım. Tanrıların özütünü iki M'den aldım. Bayağı bir ucuz. Bunları böyle toparlayalım. Elimize yüklü bir malzeme olduğu zaman çevirir gider dönüştürür basmayı deneriz. Malzememiz bol olsun ki o zaman masrafımız sadece demirci olur. Ben şöyle bir yirmi otuz, otuz M'e kadar olanları bir alayım. Üzerimde de won bozdurayım. Hadi bakalım. Bayağı bir item toparladım artı basma için. Şunları bir üst üste koyalım. Ben daha önceden bunları ucuz gördüğümde her zaman toparlıyorum. Şunu koyalım, bu değil. Bunların hepsi Kiyanit'in, Kiyanit yayın basma malzemeleri. Sadece bunları istiyor zaten. Bir de yedi sekiz dokuzda inci istiyor. Onlar kolay. Onları hallederiz. Tamamdır. kırk iki Kiyanit, yirmi bir tane tanrıların meyvesi, elli tane tanrıların özütü olmuş. Bir şöyle bir ellişer tane yapalım. Hatta tanrıların meyvesi biraz daha pahalı ya. Onu da ellişer tane yaptığımızda dönüştürür, basmayı deneriz. Şöyle hemen simyacıya geldim. Bir çarımızın şansını test edelim bakalım. Bayağıdır simya basmıyoruz. Şöyle sekiz tane gren aldım. Buraya toplamda on üç buçuk won civarı bir para verdik. Bir de biri aldık. Süpersin. iki olmadı. Sen çok güzelsin. Bir tane daha geçerse zararımız yok diyebiliriz. Geçmedi. Ee, güzel. Yani ne oldu burada? Ulan bari birinde C P absorbe verseydin. Neyse bunlar ne, ne ediyor arkadaşlar? Şu anda beş otuz bu, beş otuz bu, on won altmış M, bir yetmiş beşte bu ediyor. Yani ortalama bir won gibi bir zararımız var. Ama biz ne yapıyoruz? Durmuyoruz. Hemen sizinle beraber çarşıya gidiyoruz. Hemen şöyle bir tane daha alıyoruz. Geliyoruz simyacıya. Varsa nasibimizde diyoruz. Hemen şuradan tık tık ve tık. Ee, yine yandı. üç kere üst üste yaktı. Bize güzel bir dört, dört buçuk won kadar bir şey yaptı. Zorlamayalım. Olsun. Şansımızı denemiş olduk. Tuttuk. Hemen şunu kapatalım. Parlakların fiyatına baktım. Yani parlağı atarsak zararımız yok. Hatta kârdayız diyebilirim. Ama geçmesi lazım. Güzel. on üç won, on üç buçuk won eder var. on üç buçuk bu. bir yetmiş de bu. Şu an zararımız yok. Fit dedik. İyi. Güzel. Kurtardık yine. Bir de şöyle bir onlu ejderha kutusu Alastor sandığı bir açalım ya. Bayağıdır açmıyoruz. Bir de bayağıdır hiç on tane açmadım ben bundan. Şöyle bir L bilgi yapalım. Hatta şöyle güzel bir yere gidelim. İkinci köy olsun o. Güzel yer. Bir tane silah taşı çıkarsa zaten amorti ediyor. Belki şansımıza iki tane falan çıkartırız. Arada denemek lazım böyle. Hemen bilgimizi açalım.
Hadi bakalım. Tık. Çöp. Alev attı. Bir won. Küçük kutsama. Çöp. Artı dört mü bu? Yani sanırım yetmiş seksen ediyor. Efsun nesnesi. Taş lazım. Taş lazım. Ağır. <laughs> Evet. Sonuncu. Hangisinden nereye? Ha, bundan at. Çöp. Güzel güzel bir zararımız var burada. Neyse. Sağlık olsun. Arkadaşlar geldik şöyle çıtır bir denemeyle. Artı sekiz Zodiac yay. Kuşaklık. Benim arkadaşımın bu. Dedi ki dokuza dener misin? Metaller ondan. Her şey ondan. Dedi ki senin şansına güveniyorum. Umarım geçiririz. Burada kendi kuşağımı basmıştım. Kuşağımı diyorum pardon. Kuşaklık yayımı tekte basmıştım. Haydi bakalım. Bir yandı. Hadi lan. Olmadı. Enti. Elimize sağlık. Bir denemede kendisi yapmış. Olmamış. Dedi ki bu kuşağı yapalım. Geri dönüş belgesiyle sildik. Şuradan bonus emişi miydi? Evet. Kuşağı koyalım. Yayı da şöyle koyduk mu sanırım sekiz ortalama verecek. Oğlum hadi lan. Heh. Bakalım şöyle. iki buz. doksan altı yüz kırk dört S T R, bir delici, bir metin. Güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Tamamdır. Arkadaşımıza teslim edelim. Evet. Gelelim Anka'yımızı çevirelim Kiyanit'e. Umarım çevirdikten sonra dokuz basabiliriz. Hemen şöyle bir üç beş deneyeyim. yedi sekiz katmanında gelirim. altı yaptım geldim. Çok fazla denemeyeceğiz. Çok fazla demircim yok. Hadi bakalım. Yandı. altıya da demirci atalım. Bir daha yedi. Olmadı. Fazla demircim yok. Aslında parşömen mi yapsam diye düşünüyorum ama. Evet. Bir tık zorlayacak. Şu an fazla demircim yok. Elimde olduğu kadar basacağım. Olmadı. Sonra basarız ya. Şimdilik bıraktım arkadaşlar. Çok zorlamaya gerek yok. Malzemeleri bayağı bir yedim. Yani beş altı bandında o kadar çok yordu ki. Gerek yok. Şimdilik atalım depoya. Malzemeleri yine ucuzdan topladığımızda gelir deneriz şansımızı yine. Demirci çıkar diye altın balık sandığı açıyordum. Oradan bir, birkaç tane kuşak çıktı. Kombinasyon. Şuradan bir ihtimalimiz var. Bakalım önce beş olması lazım. Oldu. Z bandından gitmek istiyorum. on oldu. Süpersin. Bir kez daha geçmen gerekiyor. Haydi bakalım. Aa, geçti lan. Kaç oldun? on dokuz demiş. Vallahi bu kuşak çok güzel bir kuşak yani. Ben çok beğeniyorum. Güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Envanterdeki para nereye gitti merak ediyor olabilirsiniz. Şunu bir kapatalım. Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Nedenini sormayın. Öyle bir eğlence yani. Umarım fazla zarara sokmaz bizi. Çok da pahalı bir şey değil. Tanesini altmış altmış küsür emden aldım arkadaşlar. Belki üste gideriz. Savaşçıya grene takmak için üste atabiliriz bunları. Bakalım. Şu anda kötü gitmiyoruz. Gayet güzeliz.
üçte bir ile geçirdiğimiz sürece zararımız yok arkadaşlar. iki yandı, üç yandı. Şu an zarardayız. Güzel. Kaç tane çıktı? Bayağı bir çıktı. iki tane bizde vardı. sekiz, on tane çıkmış. Hadi bakalım. Şöyle bir kapatıp açalım. Şuradan başlayalım. Birinciyi alamadık. ikide bir güzel. Süpersin. Çok iyisin. Olur öyle. Sen de geçersen muazzam olur. Çok iyi. Bu arada bayağı iyi geçirdik. Şöyle şu sanırım bir, bir buçuk on kadar üstüne gidiyor. Bu da aynı şekilde. Bunlar da üst satmalık gelmiş. Atalım. Aslında çok da önemli değildi. Belki hepsini de atabiliriz. Parladın mı? Süpersin. Ee, şöyle bir şey yapalım mı? Yaptık. Sen? Tamamdır. İşte bu. Ne oldu şimdi? Bu, bu sadece başlı başına otuz üç won arkadaşlar. Yanlış bilmiyorsam otuz üç müydü? Sanırım otuz üç won. Ya burada şöyle ufak bir hesaplama yaptım. altmış dört adet antikaya biz toplamda altmış M'den yirmi won kadar bir altmış dört diyorum pardon. otuz iki adet antikaya toplamda altmış M'den yirmi won kadar bir para vermişiz. Bir tane de efsanevi bende vardı. Bir tane de pazardan aldım. Toplamda yirmi iki won bir maliyetimiz oldu. Şu sadece otuz bir won. Bu da altı won civarı. Bir de üzerine antikamız var. Güzel bir karımız var buradan. Bir tane hazine parşömeni düşürdüm. Bir bakalım, bir deneyelim Enigma'yı. Şöyle bir dakikamız başladı. Ha, direkt şeye başlamışız. Simyamızı falan açalım. Şöyle bir ilki, ilk odaya geçeyim. İkinci odada zaten seçerken mantığını size de anlatırım. Yalnız çok vuruyorlar. Neden böyle? Vurmamaları lazım. Rüzgar mı vuruyorlar? Evet. Üzerimde de hiç rüzgar yok. Lucy de düştü. Ha, itemleri takmamışız. Neyse hemen hemen bir ayarlayayım geleyim. Tüm canavarları yendik. Şimdi bir üst kata geçmek için metni yok edeceğiz. İçinden slot çıkıyor mu? Yohara slotları çıkıyor. Umarım dayanabiliriz. Elim yaşamda olsun da. E, gerçi kestik. Kolay kestik. Tamamdır. Şimdi bir tane tercih yapacağız. bir, iki, üç, dört seçenek var. Bir üst katta mesela metin katı var. Canavar katı var. Bir de normal karakter katı var. Diğerini bilmiyorum. Hatırlamıyorum ya da, ya da tam hatırlamıyorum yani. Şunu seçelim. Gir diyelim. Hadi bakalım ne verecek? Aa, en boktan <laughs> verdi arkadaşlar. Burada gerçek metini bulmaya çalışıyoruz. Şöyle bir problem var. İçinden Yohara slotları çıkıyor yine. O problem değil. Asıl problem şu. Metini tam kestiğinizde buraya bir alan atıyor. Mesela şu an bekleyin. Şöyle bir atla beraber hemen kesersem bir tane daha vurup mesela buraya alan attı. Kaçabildim. Normalde kaçamıyorsunuz. İyi kaçabildik. Şimdi biz buradan gerçek metini bulana kadar keseceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Doğru metini bulduk. Şimdi şunu kesiyoruz ve buradan gizli odayı bulmak için bir tane seçeceğiz. Şimdi hangisini seçebiliriz diye düşünüyorum. İlkinde buraya gittim. Sonra buraya gittik. Doğru oda bu taraftaydı. Tekrar burayı seçelim ya. Bakalım eğer ışınlarsa doğru odayı bulamadık. Yani direkt ışınlayıcı ekranı gelirse hadi bismillah. Ya bulamadık. Olsun. Elimize sağlık. Bir daha düşerse deneriz. Ödül de gelmiş. Ödülü de açalım. Şöyle dört açımlık. Oğlum demir sandık. Cennet gözü bilezik. Kutsama kağıdı. Çöp.
Arkadaşlar paranın on üç wonuyla bir bin hep kuponu aldım. bin hep kuponuyla da şöyle iki adet yüzlü ejderha parşömeni çektim. Bunu yine bir kiyaneti deneriz. Böyle yediye de parşömen deneriz. Artık sekiz olursa sekize demirci atarız. Bakalım ben biraz daha bir uğraşayım. Ufaktan da bir şeyler toparlayayım. Ondan sonra basalım yine. iki tane denedim. Artı altı oldu. yediye de parşömen. yedi olmadı. Tekrar altı olacak mı? Olmadı. beş olacak mısın? Yine düştü. Basma malzemeleri biraz bir tık tuzlu olduğu için. Çünkü çok malzeme istiyor. Hem tanrıların özütü, hem tanrıların meyvesi, hem kiyanit. beş oluyor musun? Yine olmadı. Neyse ben bir savaş kağıdı da yapayım. Şöyle bir artı altı artı yedi kıvamına getireyim. Ondan sonra gelirim. beş adet demirci satın aldım beş buçuk ondan. Bakalım şöyle bir sekize deneyelim. Bu arada yediye de demirci atacağım artık. Malzemeler bayağı artık can yakmaya başladı. Şöyle hadi bakalım sekiz. yediye de deneyelim demirciyle. altı oldu. Allah'ım ya Rabbi. Gidiyor. Malzeme bitti. Tekrar yedi yaptım. Hadi oğlum artık sekiz gelsin. Al işte. Üzerimde yan köktür. Hemen van bozdurayım. Hadi bakalım şöyle şu lagın içinde artık sekiz olsun. Yani bir birkaç kez dokuza met şey metalle deneriz. Artık ol be kardeşim ya. Ol yeter daha. Gidiyor arkadaş yani zor bir item farkındayım. Ama bu kadar da yorma be. Hadi be oğlum. yedisin. Yani sekize parça atayım mı bilmiyorum. Atalım hadi. Malzeme yok. Ne yok? Tanrıların meyvesi yok. Alayım geleyim hemen. Parşömenle deneyelim hadi. Metal demirci alırdım ama yani belki bununla geçer. Geçmedi. Malzeme bitti. Biraz daha toparlayayım ya. Başaramadık. Yani bu bölümlük başaramayalım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Artı üç kaldı. Büyülü bakır bitti. Ayarlarız onu. Yani kırk üç tane parşömen denemişiz. Artık altı yedi de o kadar yordu ki. Gerek yok. Biz yine malzemeleri biraz toparlayalım. Ondan sonra girişiriz buna. Artık piyasada artık piyasayı arttırdım. <laughs> Kiyanit'le tanrıların üstü. Kalsın onlar düşsün. Tekrar toparlar basarız. E yeter artık da. Haydi. yedi. Ver sekizi. Eh tamam. Yani güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Birkaç tane metallik para biriktireyim. Önce bir metal deneyelim. Şimdi bayağı bir yorduğu için dokuza da denemek içimden gelmiyor. O yüzden önce bir metal yapalım. Bakalım. Umarım ilerleyen videolarda basabiliriz arkadaşlar. Şimdilik para suyunu çekti. Ama olsun, amacımıza ulaştık. Minimum sekiz yaptık. Çok güzel. Evet. Bir tane metalimiz var. Hakikat ruhumuz var. Kiyanit dokuz olması lazım. Bu arada müzik de Catacomb of Devil. Müzik güzel bir müzik. Eskiden dinliyordum oyun oynarken. Hadi bakalım. Yani tek de pek de umudum yok ama asla umutsuz da değilim yani. Hadi bakalım, umarım şöyle tek atarız. sekiz çok yordu, aşırı yordu. Haydi oğlum bismillah.
Normalde basma hikayesini de anlatayım arkadaşlar. Normalde yayı basmayacaktık. Paramız yoktu. Discord'da üç arkadaş oynuyorduk. Enes dedi ki Mücahit'e, ben dedi sana dört tane Hidra hediye edeyim. Sen de aç dedi. Ben de dedim ki Mücahit'in metal çıkarsa bana versin. Kiyanet'i basalım deneyelim. Geçerse eğer dedim on won ikinize de onar won vereyim dedim. <laughs> Yani işin şakası birbirinize üçgen şeklinde takacağız muhabbeti yaptık. Geyik yaptık aramızda.
Bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
Tek de geçerse dedim İkinize de onar won hediye edeyim. Onar won onlara borcumuz oldu. Ama yay da çok güzel oldu arkadaşlar yani şimdi. O kadar sekize çok yormuştu ama dokuza tek attık. Muazzam oldu. Buradan da onlara selam olsun. Tekte dokuz hayırlı uğurlu olsun. Videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.